Adam. İnek. İnek. Al a. İneğe A attım. Uçayım mı? Ha, bakın inek yavaşladı. İnek çok yavaş gidiyor. İneği yavaşlattım arka. İneği arkadaş yavaşlattım. Şimdi uçuyorum. Şuraya ineyim. Buradaki kötü zombileri halt etmeye iniyorum. Kötü zombileri öldürmeye gidiyorum. Nerede o kötü zombiler? Her yeri kırabiliyorum çünkü çok güçlüyüm. Meşale almam lazım. Işık yapmam lazım. Mavi meşale, kırmızı alacağım. Redstone meşalesi. Koyamıyorum. Koyacağım şuraya. Kendim de kırmızı. O zombiyi gördüm, onu öldüreceğim. Aa atacağım onu. Aa attım. Aa atayım şuraya. Bir daha hiçbir yere gidemez. Bir daha hiçbir yere gidemezsin. Her yere A koydum. Her sene A yapacağım. Her yerin A oldu. Ne oldu? Çok mu acıyor? Çok mu acıyor? A yapacağım her yeri. A. Spider-Man'in gücü adına bu. Şimdi de onu öldüreceğim. Şimdi öldüreceğim. Buradan bir daha çıkamaz, ölür zaten o. Buralara koy. Burada meşale koy. Seni öldüreceğim burada.
Ölmüyor mu? Ölümsüz galiba. Öldürdüm onu. Öldüreceğim onu da. Pis yaratık. Fışka attım. Kafasına kafasına vuracağım. Öldürdüm onu da. Burada daha kötü yaratıklar çıkabilir. Ama zaten çıkmışız. Burada hiçbir yaratık yok daha. O yüzden çok güzel. Mağaralı. Bugün mağaralıdaki zombiyi öldürdüm. Ve çok güzel oldu. Kötüler. Tavuk çok tatlı. Onu besleyeceğim. O yüzden çimli bir şeyler bulmam lazım. Bundan tohum alacağım. Tohum yiyor çünkü. Nerede o tavuk? Tavuk. Beslemem lazım onu. Ama besleyemiyorum. Besleyemem lazım ya. Yazık ona. Koy. Çapa lazım bana. Hangi kırmızı çapa yokmuş. Kırmızı çapa olsa ne güzel olurdu. Ama mavi varmış. Bak. Şimdi buraya tohum yapacağız. Sen buradan yersin. Aa, artık öldü. Besleyemedim. Yemedi. Seni ama öldüreceğim o zombiyi. Çapayla öldüreceğim. Öldüreceğim. Öl. Öldürdüm o pis zombiyi. O zombiyi öldürdüm.